Evet, görevi başlatalım. Bir de oynanmalıysa bana gazı verdin yani. Kesinlikle. Bir gazı aldım böyle. Böyle oynanmalıdır. Huu.
Some events leave a deep mark on history, but none on the land.
Bazı olaylar tarihte derin izler bırakır. Fakat toprakta hiç iz bırakmaz.
This is the site of the Battle of Hastings.
Burası Hastings Muharebesi Meydanı.
After almost 1,000 years, no traces of the bloody conflict can be seen.
Neredeyse bir yıldan sonra kanlı çatışmadan hiçbir iz görülemiyor.
But here, the fate of England turned.
Ama burada İngiltere'nin kaderi değişti.
It's where a king was killed, and his victor claimed the throne.
Bir kral burada öldürüldü ve onun yerine kişi taht üzerine hak iddia etti.
October 14th, 1066.
Kargaya bak kocaman. 14 Ekim 1066.
We know what happened here on this day, thanks to this,
Bir şeyin sayesinde o gün burada ne olduğunu biliyoruz.
the Bayeux Tapestry,
Bayeux işlemesi.
a carefully preserved illustrated record of events.
Hadisenin dikkatle muhafaza edilmiş resimli bir belgesi.
It shows the main players: Harold, the newly crowned Anglo-Saxon King of England, and his challenger, William, Duke of Normandy.
Ana oyuncuları gösteriyor. İngiltere'nin yeni taç giymiş Anglo-Sakson kralı Harold ve ona meydan okuyan Normandiya Dükü William.
William claimed the previous king had promised him the crown.
William, önceki kralın tacı ona vaat ettiğini iddia etti.
So he assembled an army and prepared to sail to England to fight King Harold for the throne.
Böylece bir ordu topladı ve İngiltere'ye yelken açmaya hazırlandı. Taht için Kral Harold ile savaşacaktı.
But a storm thwarted his plans.
Ancak bir fırtına planına engel oldu.
Meanwhile, Harold discovered that a Viking invasion had landed in the north, another threat to his crown.
Bu sırada Harold bir Viking istilasının kuzeye girdiğini öğrendi. Taca yönelik bir tehdit daha.
So he raced to fight them.
Böylece onlarla savaşmak için koştu.
In France, William waited for the right conditions to sail across the channel to England.
Fransa'daki William, İngiltere'ye giden kanal boyunca yelken açmak için doğru koşulları bekledi.
The weather cleared.
Hava açıldı. O da fırsatı değerlendirdi.
He seized his chance. 250 miles north, Harold had defeated the Vikings.
150 mil kuzeyde Harold Vikingleri yenmişti.
Now, hearing of William's arrival, his army sped south.
Şimdi William'ın gelişini duyunca ordusunu süratle güneye gitti. William geliyor. Yaldıra yaldıra.
At 9 o'clock in the morning, on this hill, William's Norman army were ready to do battle with Harold's Anglo-Saxon men.
Sabah saat 9'da. Bu tepede William'ın Norman ordusu Harold'ın Anglo-Sakson askeriyle savaşmaya hazırdı.
The stage was set, and up for grabs, England itself.
Sahne kurulmuştu ve alınmayı bekleyen ne mi vardı? İngiltere'nin kendisi.
1066. Normandiya ve William İngiltere'yi feshetme girişimine başladı ancak Anglo-Sakson hükmünü sonlandırmak için önce onların krallığını öldürmesi gerekecekti. Lider birinin özel yetenekleri vardır. Ne yaptığını görmen için lideri seç. Mızraklı asker atlı mükemmel şekilde karşılar. Mızraklı askerler tabii ki de. Hadi bakalım. Senlac Tepesi.
On October 14th, 1066, William of Normandy stood ready for battle at the base of a hill.
14 Ekim 1066 Normandiya William bir tepenin eteğine savaş hazır şekilde duruyordu.
The high ground belonged to King Harold of England and his Anglo-Saxon armies.
Yüksek bölge İngiltere Kralı ve onun Anglo-Sakson ordusuna aitti.
Here, on this hilltop, the fate of England would be decided.
Bu arada bu tepede İngiltere'nin kaderi belirlenecekti. William. Evet, şimdi neyle saldıralım?
William's Norman army made the first charge, launching a direct assault on the shield wall.
William Norman ordusu ilk hücum yaptı ve kalkan duvarına doğrudan bir saldırı başlattı. Duvarı almamız zor gibi. Saldırı hız.
Though William's army fought fiercely against the shield wall, it would not yield.
William ordusunun kalkan duvarının şiddet saldırısı da başarı elde edemiyordu.
As one man fell, another took his place.
Zira bir asker düşerken diğeri onun yerini arıyordu.
Overlapping shields in tight formation made for a near impenetrable barrier.
Sık dizilmiş iç içe gelen kalkanlar neredeyse aşılmaz bir bariyer oluşturuyordu.
Realizing his army could not break the shield wall, William called for a retreat.
Ordusunu kalkan duvarını aşmamayacağını anlayan William geri çekilme çağrısında bulundu.
He aimed to lure the Anglo-Saxons into a false sense of victory, causing them to break formation.
Anglo-Sakson sahte bir zafer duygusu yaşatarak zaferi bozdurmaya başladı. Geri çekil neredeydi? Tamam. Böyle geri çekil.
William's feigned retreat was working.
Geri çekil numarası işe yarıyordu.
The Anglo-Saxon army broke their shield wall formation, leaving gaps for William to make a move.
Anglo-Sakson ordusu kalkan duvarı dizilişini bozarak William'ın bir hamle yapabileceğini boşluklar açtı. Geri çekil yaptık, saldırdık.
With Harold's men no longer in shield wall formation, William could pick them off as they charged.
Harold adamı kalkan doğru formulu değilken William onları teker teker haklayabilirdi. Hadi yiyin şunları. Neredesin William?
The Anglo-Saxons had deployed rows of spearmen to push back the invaders.
Anglo-Sakson'a karşı püskürtmek için sırası mızrakla askerlere genişletmişti.
William had an answer: his sharp-eyed archers.
Ancak William buna cevabı keskin gözlü okçulardı.
More Norman men-at-arms reinforced William's army.
William neredesin? Saldırıya gelmek için A'ya bas ve düşman birimlerini yakınında yerlere sola tıkla.
Additional Norman archers joined the battle. Anglo-Saxon archers joined the fray, and the Normans' deadly cavalry to charge.
Anglo-Sakson okçu muharebeye katıldı ve normalde ölümcül süvari hücuma geçmek için kaldırdı.
First, William's forces had to eliminate the enemy spearmen, whose sturdy polearms could easily bring down a horse.
Hakim William kuvvetli sağlam gönderen zararlı bir atı kolayca yere serebilecek olan düşman mızraklı askerini ortadan kaldırmak zorundaydı. Mızraklığını öldür.
With the threat of spearmen cleared from the field, William's cavalry was free to charge the Anglo-Saxon archers.
Mızrak asker oluşturduğu tehdidin kalkması birlikte William süvarileri Anglo-Sakson okçularına serbest hücuma gönderdi. Dalın dalın.
The Anglo-Saxon army was in disarray. Their shield wall had been neutralized and their numbers were dwindling. Now the only thing standing between William and victory was King Harold himself.
Evet, kahrol Harold.
The last of Harold's men encircled their king, prepared to lay down their lives to save his.
Harold kalan askeri etrafını. Hadi. Harold'u katlettik.
The Anglo-Saxon King Harold had fallen.
Anglo-Sakson Kral Harold düşmüştü.
In the confusion, some royal soldiers fought to the death, while others scattered in panic.
Düşmedi, öldü. Kargaşa sırasında bazı sadık asker ölüme savaşırken diğerleri ise panik haline dağıldı. Kaçın kaçın bence de.
Leaderless and defeated, the last of the Anglo-Saxon army fled for their lives.
Anglo-Sakson'un son askerleri lidersiz mağlup bir şekilde canlarını kurtarmak için kaçtı.
The Normans celebrated victory over the English king, but William's quest to rule England was just beginning.
Normanlar İngiliz kralına karşı kazandıkları kutladılar. Ancak William İngiltere'ye hükmet hayalleri daha yeni başlıyordu. Zafer. William.
At the Battle of Hastings, the death of one man changed the course of history.
Meydanda. Hastings Muharebesi'nde bir şahsın ölümü tarihin akışını değiştirdi.
The Anglo-Saxon King Harold was killed here, on England's south coast.
Anglo-Sakson Harold İngiltere'nin bu güney kıyısında öldürüldü.
His army defeated by William of Normandy.
Ordusu Normandiya William tarafından mağlup edildi.
Anglo-Saxon rule was over forever.
Anglo-Sakson egemenliği tamamen sona erdi.
At Westminster Abbey on Christmas Day 1066, William was crowned the first Norman King of England.
1066 Noel günümüzde Westminster Manastırı'nda William İngiltere'nin ilk Norman kralı ilan edildi.
Now he had to secure power across the country.
Şimdi tüm ülkede gücünü sağlamlaştırması gerekiyordu.
He began by stamping his mark on the landscape,
Arazi işaretini basarak başladı.
building cathedrals and castles at strategic locations.
Stratejik konumlara katedraller ve kaleler inşa etti.
Nothing like them had been seen in England before.
Onlar gibi İngiltere'de hiç görülmemişti.
They reminded the Anglo-Saxon population exactly who was in charge.
Anglo-Sakson nüfusu tam olarak kimin başta olduğunu hatırladılar. Hatırlattılar.
But not all were content living under Norman rule.
Ancak herkes normal egemen altında yaşamaktan memnun değil.
Anglo-Saxon revolts broke out across the country.
Anglo-Sakson ayaklanma tüm ülkede patlak verdi.
King William acted quickly to quash these rebellions.
Kral William bu ayaklanmayı ezmek için çabuk davrandı.
But there was one region where dissent was spiraling out of control: the north of England.
Ancak muhalefetin kontrolden çıktığı bir bölge vardı. İngiltere'nin kuzeyi.
In 1069, a group of lords from Northumbria formed an alliance with Viking invaders.
Northumbria'da bir grup Lord Viking istilacılarla bir ittifak kurdu. York, England.
Together they approached Norman-held York,
Birlikte Normanlı elindeki York'a yanaştılar.
a large city with an important cathedral, still protected by ancient Roman walls.
York hala antik Roma surlarıyla korunan önemli bir katedrale sahip büyük bir şehirdi. Ne güzel bir şehir.
But the walls couldn't save York.
Ancak bu surlar York'u kurtaramadı.
The city and the castle fell to the rebels.
Şehir kale asilerine düştü.
William's new kingdom was under threat.
William'ın yeni kralı tehdit altındaydı.
He had to get the city back under Norman control.
Şehri yeniden Norman kontrolüne alması gerekiyordu.
William had no choice but to order his men north.
William askerleri kuzeye göndermekten başka çaresi yoktu.
But as the Norman forces set off on their long march towards York, how much resistance from the rebels would they encounter?
Ancak Norman kuvvetleri York'a doğru uzun yürüyüşe başlarken acaba asiler tarafından ne kadar direnişle karşılaşacaklardı?